İsrail medyasının manşeti, Erdoğan'ın jokeri ortaya çıktı. İsrail'i sarsacak Türk oyunu. İsrail'in önde gelen gazetelerinden Maariv, H T Ş lideri Colani'nin Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın valisi gibi konuştuğunu, özellikle MİT Başkanı İbrahim Kalın'ın Şam ziyareti sonrası Mossad'ın da Suriye'ye mesaj vermesi gerektiğini ifade etti. Suriye'de altmış bir yıllık kanlı Baas rejiminin devrilmesi sonrası Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı İbrahim Kalın, Şam'daki Emevi Camii'nde namaz kıldı. Heyet Tahrir Şam'ın lideri Ahmet Eşşera, Ebu Muhammed el-Cevlani, Kalın'ı Emevi Camii'ne götüren arabayı kullandı. on iki yıl aranın ardından Türkiye'nin Şam Büyükelçiliği bugün faaliyete geçti. Hazırlıkların tamamlandığı Büyükelçilikte Türk bayrağı göndere çekildi. Türkiye'den yayın yapan Suriye T V'ye yaptığı açıklamada İsrail'in son günlerde Suriye'de artan saldırılarına ilişkin İsrail'in argümanları artık dayanıksız ve son ihlallerini haklı çıkarmıyor değerlendirmesinde bulundu. Şera, İsrail'in Suriye'de angajman sınırlarını aştığını ve bunun da bölgedeki gerilimi arttırdığını söylemişti. İsrail'in önde gelen gazetelerinden Maariv, Tel Aviv Üniversitesi'ndeki Dayan Merkezi'nde kıdemli araştırmacı olan Hay Cohen Yanarocak'ın Suriye'deki yeni dönemi analiz ettiği sözlerini Erdoğan'ın jokeri ortaya çıktı. İsrail'i sarsacak Türk oyunu başlığıyla haber yaptı. Yazıda Türkiye'nin Şam'da merkezi bir oyuncu olarak yerini nasıl sağlamlaştırdığı, MİT Başkanı İbrahim Kalın'ın Emevi Camii'nde H T Ş lideri Ebu Muhammed el-Cevlani ile birlikte namaz kılması, bu sembolik hareket Suriye'de yaşanan değişikliğin derinliğini gösteriyor ile ifade edildi. on iki yıl aranın ardından açılan Türkiye'nin Şam Büyükelçiliği hamlesi ise dünyadaki diğer ülkelerden çok daha önce atıldı. Bu, Türkiye ile Suriye arasında daha önce görülmemiş bir yakınlaşmanın iki açık işareti şeklinde yorumlandı. İsrail ordusunun Suriye askeri hedeflerine yaklaşık beş yüz hava saldırısı düzenlediği ve Suriye Hava Kuvvetleri donanması, hava savunma sistemi, füze ve roketlerinin büyük kısmının imha edildiğinin hatırlatıldığı yazıda H T Ş lideri Colani'nin hal böyleyken İsrail'e karşı cesur çıkışı için şu an o Erdoğan'ın valisi gibi konuşuyor. Colani'nin şu anda İsrail'e karşı böyle konuşması mümkün değil. Özellikle de Suriye'nin tüm konvansiyonel ordusu yok edilmişken yorumu yapıldı. Makalede terör örgütü P K K P Y D için ancak P K K P Y D Türkiye'nin ulusal güvenliği için bir tehdit olmaktan çıktıkları gün Türkiye Suriye'deki diğer konulara yönelecek.
Ve bu konulardan biri elbette İsrail denilerek Türkiye tehdidine dikkat çekildi. Suriye'de yaşanan gelişmelerin İsrail'in aleyhine geliştiği kaydedilen yazıda İsrail hükümetine ve Mossad'a çağrı yapılarak Dışişleri Bakanlığı burada bir rol oynamalı ya da Mossad yeniden bazı mesajlar iletmeli. Ama bildiğim bir şey var ki bu zorlu olacak ifadeleri yer aldı. Evet, Orta Doğu tarihin hiçbir döneminde durulmadı. Ancak bugünlerde Suriye sahasında olanlar yalnızca bölgeyi değil, uluslararası dengeleri de temelden sarsacak potansiyele sahip. İsrail tarih boyunca uyguladığı ilhak politikalarını bir kez daha sahneye koymuş durumda. Golan Tepeleri yetmedi. Şimdi gözü Hermon Dağı ve Suriye'nin güneyindeki Dürzi köylerinde. Ama asıl mesele bu hamlelerin ardındaki büyük planda yatıyor. Suriye'nin güneyindeki altı Dürzi köyü İsrail'e katılma çağrısı yaptı. Bunun tesadüf olmadığını söylemek için kahin olmaya gerek yok. İsrail yıllardır Dürzilerle geliştirdiği ilişkiyi şimdi siyasi bir hamleye dönüştürüyor. iki bin on bir yılında başlayan iç savaşın ardından ortaya konulan haritalarda Sünni Devleti, Şii Devleti, Kürt Devleti ve Dürzi Devleti projeleri mevcuttu. Bu durum Tel Aviv'in bölgedeki etnik ve mezhepsel fay hatlarını derinleştirme stratejisinin bir parçası. Amaç sadece toprak kazanımı değil, aynı zamanda Suriye'nin güneyini istikrarsızlaştırmak ve İsrail'in hakimiyet alanını genişletmek. Bombardımanlarla gelen işgal yapısı, İsrail geçtiğimiz hafta içinde Suriye'de beş yüzden fazla noktayı bombaladı. Mezze Askeri Havaalanı, Kasiyun Dağı ve Vadi Hanna gibi kritik hedefler vuruldu. Sonuç mu? Suriye'nin hava savunma kapasitesi büyük oranda sıfırlandı. Uçak savar füze sistemlerinin yüzde doksanı, hava savunma sistemlerinin yüzde seksen beşi yok edildi. Ayrıca hava ve deniz kuvvetleri de alınarak yeni yönetimin Tel Aviv'e tehdit oluşturmasının önüne geçildi. Zira yönetimin el değiştirmeden önce İsrail'e gizli bir işbirliğinde olduğunda dair belgeler ortaya çıkmıştı. Ancak Kurtuluş Hükümeti'nin böyle bir yol izleyip izlemeyeceği yönünde ciddi şüpheler var. Esasında söz konusu bombardımanların ardında yatan asıl motivasyon işgal altyapısını oluşturmak. İsrail'in Suriye planları sadece Dürzilerle sınırlı değil. Tel Aviv, Fırat'ın doğusunda P K K'yı, batıda ise Lazkiye'deki Nusayrileri doğal müttefik olarak görüyorlar. P K K'nın A B D'nin desteğiyle Fırat'ın doğusunda kalıcı olma çabası ve Nusayrilerin Lazkiye'de ayrılıkçı planlar yapması, İsrail'in bölgeyi parçalama ve komşularının güçlenmemesine yönelik stratejisine hizmet ediyor. Hizbullah'ın komuta kademesinin yok edilmesi, Litani Nehri çevresinde kontrolün sağlanarak İsrail'e yönelik roket saldırılarının engellenmesi, Esed rejiminin devrilmesiyle Suriye'de İran etkisi kırılması Netanyahu yönetimi için önemli kazanımlar sağladı. Özellikle Lazkiye'de Nusayri Devleti fikri üzerinden oynanan oyunlar dikkat çekici.
Bölgede halkın ayaklandırılmaya çalışıldığı, uluslararası müdahale için zemin hazırlanmaya başladığı söylentileri günden güne yayılıyor. Zira Lazkiye'de herhangi bir çatışma yaşanmazken muhalif kılığına giren bazı DAEŞ görünümlü kişilerin kente girişte örgüt marşları çaldığını sosyal medyada görmüştük. Esed rejimi Suriye'de kaybetti. Ancak işkenceleriyle ünlü istihbarat servisi El Muhaberat savaştan vazgeçmiş değil. Yeni iktidarın af ilanına rağmen içlerinde büyük bir hırs var. Bu noktada neler yapılabileceğini değerlendirmek için İsrail'e temasa geçtiler. Halep'in düşmesinin hemen ardından rejimin devrilebileceğini muhalifler bile düşünmüyordu kuşkusuz. Ancak İsrail belki de A B D'nin yardımıyla bu durumu öngördü. Henüz Humus düşmeden, Şam'a girilmeden Lazkiye'deki rejime bağlı güçlere silah yardımı yapıldı ve bu kişiler yolu bilinmeyen bir şekilde Güney Kıbrıs'a taşındı. Bugün orada eğitim almadıklarına dair bir bilgi yok. Yakın zamanda bu kişilerin aynı şekilde Suriye'ye taşınmasının tespitinin engellenmesi için de yok edilmiş olabilir Suriye donanması. Nitekim saldırılar başlamadan önce Rus donanması sekiz on kilometre açığa ilerleyerek kendilerine zarar gelmesini engellemişti. İsrail'in bu konuyla ilgili Moskova'ya bilgi vermemiş olması düşünülemez. Lazkiye'deki grupların taşınmasında da Rus donanmasının gözetiminin bulunmadığını düşünmek hayalperestlik olacaktır. Nitekim Rusya rejimin devrilmesiyle birlikte bölgesel çıkarları açısından ciddi bir darbe aldı. Muhaliflerle anlaşarak üslerinin bölgede kalacağı öngörülse bile. Dolayısıyla bu grupların tekrar Suriye'ye dönmemesi için Şam yönetiminin dikkatli olması gerekiyor. Aksi halde Suriye kuzeybatısında yeni bir gerilla savaşı başlayabilir ve Türkiye sınırlarında tehdit eden bir devleti arayışı gündeme gelebilir.